Abi bütün koalları harcadık lan.
Coal değil mi? <laughs> Coal. Coal. Ku.
Coal. Yanlış demiştim her ne boksa.
Ya kömür de direkt ya.
Ama İngilizce havalı dostum, adam olacaksın. <laughs>
Ben şeyi topluyorum. Kamış.
Adam kamış topluyor.
Oğlum onlarla şey yaparız. Ee,
İnsan bir şey der lan. Ee, sugar cane.
onlarla şey yaparız lan. Nasıl desem?
Farkındayım. Aa, yanlışlıkla bir tane daha kazma yap. Zaten istersen uyu sen.
Şey yaparız.
Sana demiyorum ayrıca.
Ne yaparız? Kitap falan yaparız oğlum.
Kitaplık anlıyorum. Zaten biliyordum.
Kağıt, kağıt yaparız sonra kitap yaparız.
Tamam, biliyorum zaten.
Kitaplık.
Tamam, sus artık.
<laughs> Abi ben çok uzaklaştım evden, sakın ayrılma.
Yo, ben de çok uzaktayım evden. Hatta şu anda yolu bulamam büyük ihtimalle.
elli üç tane avucun hepsini aldım ben.
Oğlum ben de evin çok uzağındayım ki yolu bulamam kesin.
Abi ben sana T P olurum direkt.
Oğlum evin uzağındayım acayip.
Eve nasıl gideceğiz biz?
<laughs> Şaka yaptım lan. Mal. Ev, evin yanındayım.
Yanına T P'leniyorum. Heh, geldim. Şey yapalım ya. Inven-, inventory neydi lan? E, ko-, komodun ismi.
Dediğini anlamadım.
Ya oğlum bir tane hani komut var. Inva-, inventory'de öldüğünde
Ha, game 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 rule keep inventory true. Fakat o bir hile. No.
ya abi bir şey olmaz.
Hile kullanmıyoruz.
Ben vurmadım. Abi aynı yataklarda olmayalım ya. Al kendi yatağını nereye koyacaksın sen?
Hmm, ver. Ben Bodrum'da yatıyorum.
Ama o yanına şey spamlanır. Canavar.
Torç var ki.
Gene de spamlanıyor. Nether'a gidelim falan dermişim.
Adam fantezi yaşamak istiyor. Ben ne yapacaktım?
Ne bileyim lan.
Ee, bir şey yapacaktım, unuttum.
Abi yay yap ya.
Oğlum ya yapmak için vurmayı kes ayrıca.
Yay yap sen yay. <laughs> Yay yap.
Tamam, örümcek ağını ver yapayım.
Ee, onu düşünmemiştim. İşte time set yapıyorum.
Abi o da hile.
Oo, her şeyle.
Herhangi tüm komutlar hile.
Şimdi, şimdi ne yapalım? Ben madene gidiyorum. Bana ne ya?
Tamam hadi şu madenimi devam ettir.
Sen burada kal. Sen madende güzel şeyler alamıyorsun. Demir bile alamamışsın lan. Ben yemek aldım yirmi iki tane. Şu yarısını vereyim. Abi ne yapıyorsun? Komik değil yaptın.
<laughs> Tamam ben de evi, evi modernleştiririm birazcık.
Al işte. Ah, meşale lazım bana. Kömür ver. Heh var. Çakmak taşıymış lan. Kömür ver biraz.
Al abi kömür.
Çubuk alayım şuradan. Abi hiç mi düzgün çubuk olmaz ya? Crafting table.
Yep.
Lan. He tamam.
Büyüseniz amına koduklarım. Büyümüyor bu piçler.
Ney?
Şeker kamışları ya.
Ben biraz şey aldım. Ee, on beş tane meşale aldım.
Tamam hadi git.
on, on bir tane haşlanmış patates.
Ya siktir git.
Bekle mal. on üç havuç, e, taş kazma, bir meşe şeyi. Başka alacağım bir şey var mı acaba?
Hayır.
Yok. Oğlum bak. <laughs> Görüşürüz.
Bak durduk yere vurma. Sikeceğim belanı artık.
<laughs> Orhun sinirlenirken. <laughs> Abi ben şey diyorum, madene hadi görüşürüz.
Tamam hadi siktir git.
Bak şimdi söylüyorum, eğer lava düşerim ölürüm falan. Keep inventory, ondan sonra keep inventory yap, yapmaya başlarım ben artık.
Ya abi Keep Inventory hile ya.
Abi nesiyle?
Hilesiz oynamaya çalış.
Nesiyle?
Bildiğin hile. Keep Inventory öldükten sonra eşyalarının gitmemesini sağlıyor.
Has şey buldum. Anladın sen ne bulduğumu.
Demir.
Hayır, şu mağaralarda olur ya. Hani ışından iki, iki chestler olur.
Ha ha.
Ne buldum?
Dungeon da var o zaman.
İki tane şey okçular var. İskeleton var.
Dungeon işte orası.
He işte keseyim değil mi şu okçuları hemen?
Kes, ondan sonra da spawnları da kes.
Abi spamları ölüyorum. Ya o. Abi öleceğim. T P at, yardıma gel. Ya niye böyle bir şey yaptın? Ya senin yapacağın...
Ölecektin çünkü.
Ya ölmeyecektim. Öl sonra bloktan çıkmıştım çocuk. <laughs> Ya abi ne güzel şey bulmuştum ya.
Ya aynı yere tekrar git.
Of, beni uğraştırıyorsun. Şimdi ben buradan aşağı atlarsam öl öl ölmem değil mi? Ölmem, ölürüm ölürüm.
Büyük ihtimalle ölecektin abi az önce.
Hayır oğlum, ben ne güzel o blokları kapamıştım orada.
Ya he he hep öyle derler.
Ben zaten canım beş buçuk.
Canın az olduğunu anladı.
Abi o e, içe, yani onları kestikten sonra şey o chest'ten güzel şeyler alırım ben.
<laughs> İşte git ke git kes spawnları da şeyle kıracaksın. Kılıçla değil. Kazmayla.
Kazma. Tamam abi, taş kazma zaten canavarları da taş kazmayla öldüreceğim. Sen bana şey atsana. Chest'ten taş kılıç alıp şey atsana bana.
Fanteziye bak.
Taş kılıç atsana.
Chest'e kendine bakabilirsin.
Ne? He. Güzel.
Ya lanettirsin.
Hadi bismillah şu bebe şey okçuları keseyim. Tipine soktuğumun okçusu. Ya öleceğim. Ya,
Tamam ya. T P L beni dediğinde seni kendime T P'lerim.
ya sen bana T P'len şunları keselim.
On evin evin yakınında mı?
Evet tam yanın. Ya sen T P at zaten hemen gidebileceğimiz yerde.
Ya kendime T P'lendim pardon. <laughs> Hah geldim. Bu ne? Ne lan? Bu mu zor?
Sen neredesin?
Saldırdım.
Lan kes şu şeyi kes. Çok güçlüler.
Ya spamları kırmaya çalışıyorum.
Ölü.
Şunlar engelliyor. Abi kastı.
Ben ölüyorum. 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 Kaç.
Abi spamları kırdım. Spamları kırdım.
Bana geliyorlar. Ben
Abicin. Oğlum öldüler hepsi.
canım bir buçuk. Chest'ten ne çıktı?
Bir tane şey bulmamız lazım.
Oo dört, sekiz, yedi tane şeyim var. Demir.
Atsana.
Niye atayım oğlum?
Bende de üç tane var. Bölüşeceğiz çünkü.
Sen bana at.
Sen bana onları atacaksın, sonra ben bölüşeceğim abi. Mantıken. C T R L'ye basarak atarsan.
Bende müzik disk müzik diski de var.
Hah. Al. Yarısı.
Tamam.
Şimdi ev nerede?
Ya boş ver evi, ben madene gidiyorum. Ya bana şey at, kılıç at. Ölebilirim çünkü.
Fazlan yok ki.
Ya nasıl yok? Abi kendi kılıcını at işte.
Lan kazma. Lan kendi kılıcımı at atar mıyım?
Ya şuradan çıkarsın sen şimdi. Direkt üstüne blokları kazdığında eve gidiyor zaten. Abi beni düşün bari ya.
Ya git öl bari.
Öleceğim. Ölüyorum, canım zaten az.
Aa, aa canım da azmış. Benim de canım azmış lan. Yeni, yeni gördüm.
Ya kılıç at işte hadi. Kazma da at.
Ya git.
Kazma, kazmam bitiyor.
Tamam dur, kazma atarım. Tamam git buradan da kazma atıyorum sana. Al.
Kılıç. Ölüyorum.
Kılıcım tek kendiminki var.
Şuraya ben blok koyayım da. Siktir git. Ölüyorum. Ölme tamam.
Ya ölürsen de itemları alır. Itemlarını alırım, sonra sen orada canlanırsın işte.
Kendi kılıcını ver.
Kendi kılıcımı vermeyeceğim.
Niye?
Benim çünkü. Ve ben kapışmayı o kadar az seven biri değilim.
Ca- canım iki, canım iki.
P V P'yi kapatmamız lazım.
Kömür kazıyorum.
Bir sonraki bir sonraki baş oynadığımızda kapatırık. Demir buldum biraz. Demire sevinmeme keyif.
Abi çok sıcak.
Var ya, demir buldum birkaç tane.
Ben de buldum. Ben altın buldum.
Altın pek bokumuza yaramıyor ama.
Şaka yaptım, bulmadım zaten. O oha oha örümcek var.
Hayvan.
Oha zaten canım az. Canım üç üç üç.
Benim de üç buçuk.
Kılıcını verseydim bunların hiçbiri olmayacaktı.
Oğlum ben de ben eve gitmeyeceğim ki, ben de madende kalacağım.
Aa.
Ben zaten hala madendeyim. Adam anlamakta güçlük çekti.
Nereye kaçıyorsun lan?
Yarım saattir anlat anlatmaya çalışıyorum.
Abi sö sö- söylemiyorsun ki madene kalacağını.
Yarım saattir yanındaki kişi kim ya? <laughs> Adam beni görmedi.
Kim?
Sen. Yarım saattir yanındaydım.
Neyi görmedim?
Sonra uzaklaştım işte senden.
E,
Siktir. <laughs> Fuck. Hiçbir şey bulamıyorum.
abi diamond bulsam ne güzel olur ha. Şu parlaklığı yapayım lan ben. Ha, parlatmış. Oha! Oha! Örümcek geldi. Ondan örümcek... Ay iki tane ip aldım ben.
İyi.
Zaten ipten yapacağız şeyi.
Ayrıca hard'da oynuyoruz. Öğrenmiş oldum ayrıca.
Hard'dan mı oynuyoruz?
Zaten genelde hard'da oynardım.
Bu arada iki tane ip aldım ben.
Hmm. İp önemli abi.
He onlar şey
As aslında yünleri de ipe çevirebiliyorsun.
biliyorum.
Ee, Etrafımızda da koyunlar var. Evimizin etrafında daha doğrusu.
Kaç tane demir buldum ben? on üç.
Aa ben e, eve doğru gidecektim, sonra geri döndüm falan. Hiçbir bok bulamadım. <laughs> Altı demirim var. Ya bulduklarım.
Hmm.
Oha, kanyona geldim.
Kanyon?
Hani böyle kocaman, en yukarısı şey, en yukarısı normal yeryüzü.
Belki.
Çok uzun, çok göğe uzanıyor. Ne?
O sanırım lav var.
Neyse.
İnşallah lav olsun. Yok. Evet lav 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 lavların.
Sanki kovan var yanında.
Ben lavların oraya gittim.
Ama kovan yok ki.
Diamond çıkarsa. Ne?
Kovan yok yanında. Gerçi diamond da çıkar.
Ne yapayım ben?
Abi çok
İstesem şimdi kova yaparım ki ben. Demirim var ki.
crafting table ver ar.
Ay şeyim var. E, meşe meşe şeyim var, plakam.
Ay.
Ahşap plakam var oğlum.
yirmi dört tane demirim oldu. Demir kazmaya başladım da.
Evet, hatta buna kanyon denmiyordu lan. Ne deniyordu? Unuttum.
Bu arada ben şey lavların oradan diamond çıkarsa bayağı güzel olur ha.
Bence de.
Yemeğim de azalmaya başladı.
Hmm. Benim yemek de azaldı ya. Ben geri dönüyorum. Şimdi demirlerin
Oo! Oha, arda arda bir tane zombi ve creeper geldi.
yani bir zombi ve bir creeper'la uğraşamazsan zaten oyun oynama abi. Oha, creeper patlama sesi duydum.
Abi hayır. İşte bende evet.
Yakınlardasın o zaman.
Mesela ben şu oyunun sesini açayım ya. Sana ses geliyor mu buradan?
Az geliyor. Ve senin internetin hafif az yavaş diye benimki de hafif kasıyor.
Benim yavaş değil. Aa, evet, biraz yavaşmış.
Neyse, o kadar da zaten önemli bir şey değil. O değil de ben otuz beş tane demir buldum. Eve doğru yola alıyorum. Ev, evin yolunu hala hatırlıyorum. Hatta geri dönerken de iron buldum.
Aa.
Ne kadar şanslıyım anasını satayım.
<clears throat> Ben yirmi sekiz tane var bende demir.
Gerçi artık lazım değil de yine de alıyorum abi o kadar.
Abi ikimiz de ilk önce bir demir set yapalım. Kılıçları sonra.
Oğlum ikimizde de demir set şu anda şu anda oluyor. <laughs> Hatta artıyor.
Tam oh. Aa, kazmam bitti.
Artanla ne yapacağımı merak ediyorum ben. Herhalde kazma yaparım.
Siktir git. Öldü. Öl. Oy, can, canım bir buçuk. Canım bir buçuk.
Ö- öleceksen gel T P at.
Altın buldum. Bu altın buldum tamam.
Bana T P atacak mısın? Öleceksen tabii. Çünkü canın az.
Yok canım canım bir buçuk.
İşte istersen gel T P atayım sana. Yani seni kendime çekeyim. Tamam.
Yok daha değil, daha değil. Çünkü hani güzel şeylere geldim.
Tabii sen gidiyor dur orada. Ben.
Abi ben altın toplayayım, al, alayım mı almayayım mı? Almayayım.
Al alma abi altını. Gel bana T P ol.
Abi diamond bulmadım ki daha, niye T P olacak?
Ya sonra tekrar geliriz. Şu anda demiri de kaybedebilirsin.
İyi tam T P.
Gel.
Geldim.
Tam da buradaydım.
Bura nere lan?
Yarım ya buranın yukarısı işte bizim eve çıkıyor.
Çık sen bir.
Oğlum e, yukarı çıktıysan T P atacağım sana.
Daha çıkmadım. Çıkamayacağım da tam blok yetmedi. Oha! Örümcek, örümcek geliyor. T P atabilirsin.
Ya ama burayı burayı tekrardan açıyorum, unutmayalım yoksa. Şimdi kapatırsak unuturuz yerini falan. Sıçarız sonra.
E, siktir git örümcek abi. Aa, örümcek.
Örümcek ağı ha.
Örümcek gözü çıktı bu böyle. Ama evimizi niye böyle yaptın? Kötü bu.
Dur dur. Daha büyüteceğim abi. Aa.
Ya güzel de yani. Ne bileyim.
Daha daha tam büyütülmemiş hali bu.
Lag.
Lag vardı az önce değil mi?
Ana.
Aslında biraz lag oluyor da. O kadar da olacak yani.
Bu ne oğlum? Bu ne bu ne? Nasıl bir ev bu?
Dur.
Oha Allah. E ben şu chest e, yalnız ben baya şey bayağı bir şey al.
Uyuyalım önce. Hadi. Sen git Bodrum'da uyu.
Ben itemları chestlere koyuyorum.
Aynen aynen ben de şeye koyayım.
Ya oğlum benim yatağımdan çık.
Tamam tamam. Kızma abi kızma vallahi abi abi bokunu yiyeyim abi vallahi. Tamam. Allah şömine ışığıyla uyuyabilirsin.
Bırak uyuyorum ben ya. Bırak git.
Bak şömine var öyle yanarsın ne güzel.
Uykumu, uy- uykumu bozma.
Ama dışarısı çok soğuk. Sana şömine açtım. Adam teşekkür bile etmiyor. Ben Bodrum'da soğukta uyuyorum lan. Pezevenk. Aa geldi piç.
<laughs>
<laughs> Bunu yapacağını biliyordum.
Abi uyuyacak ya, tamam uyuyalım. Lag oldu lan. Lan ne vuruyorsun?
Aa.
Ulan
Baby, baby. <laughs> Tamam tamam gidiyorum. Abi vurma abi abi. Uyurken bir şey yiyebiliyor muyuz abi?
ben böyle
Ben genelde uyurken yatakta bir şey yerim ya.
<laughs> Ya hadi be, daha uyanmadı bizim bebe.
Aynen. Hah gel, uyandı sonunda.
Heh. Bu arada sen ne pişiriyorsun? Aa ben kendi demirlerimi koymadım. O yirmi sekiz tanesini koyayım. Kömür de alayım. on ay şu
Ben de otuz sekiz tane koymuştum oraya.
geldim. Bekle.
Ya zaten şu anda ikimize de lazım olan şey yirmi altı, yirmi dokuz tane. yirmi dokuz demir bulduktan sonra artık gerisine ihtiyacın yok ayrıca, onu söyleyeyim.
Ay, aynen. Şimdi ne yapak kanki? Bak tarım iş, tarım şeylerini yapmaya başlayacak mı? Oo yerde şey varmış. Kemik varmış. Yalnız bak biz kurt bulursak çok iyi olur ha.
Aynen kurt bayağı sadık. Hatta geçen ben yanlışlıkla a- ku- ku- ikimizin de ikimizin de kurtu vardı.
Ne benim yok. Oğlum sen de ilk defa oynuyorsun.
Hayır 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 başka, başka bir kişiyle oynuyordum. İkimizin de kurtu vardı.
Ha.
Sonra ben yanlışlıkla onunla şakalaşmak için ona bir kere vurdum. Ondan sonra kurt geldi bana vurmaya başladı. Ondan sonra kurt bana vurunca benim kurtum da onun kurtuna vurmaya çalıştı, başladı.
Aa. Oo.
Sonra iki kurt savaşı ortaya çıktı. İşte sonra eee, sonra benimki yendi. Sonra arkadaşım lan benim kurtumu öldürdün dedi. Ba- bana vurdu. Sonra onu benim kurt ona daldı. Çok salak saçma olaylar oldu.
Abi şunları şuraya koymak malca. Şunları kırayım ben.
Ya abi hayır hayır hayır.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ya bir şey olmaz.
Hayvan herif.
<laughs> Ya ver şunu.
Ben koyarım.
Koy sen, ben içindekine.
I am koying. <laughs>
Şu beş tane demir olmuş, chest'e koyayım şunları.
O değil de ben şey yapayım.
Şu an toplamda on, on tane demirimiz var. Ya sen çık şuradan, ben çık.
Yo, bende yirmi altı tane var.
Aa.
Oğlum zaten ikimizde de full set yapıp yapmaya yetiyor da artıyor. Yani kafana göre alabilirsin.
Çimen yok mu hiç?
Ha?
Çimen.
Çimen yok.
Abi. Şu evde malca yerler var. Şunları. Şunları şey yapalım ya. Meşe.
Biliyorum, bende tahta var. Yapacağım.
Ne kadar var?
otuz. Ama büyük ihtimal yetmeyecek. otuz yetmez.
Bende altmış dört, bende altmış dört tane var. Sen oraları kır, ben yapayım.
Tamam.
Benimki yeter. Tamam oldu. on tane daha fazladan kaldı. Bu arada ben biraz yemek yiyeyim. Ne yapıyorsun sen? Abi ne yapıyorsun?
Az bekle anasını satayım ya. Öf. Bak.
Oo, cam yapmış. Ya böyle kötü, vallahi kötü böyle bak. Kötü gözüküyor.
Nasıl yapalım?
Kır, şimdi kıracağım, geri gelmeyecek.
Biliyorum. Abi kırma ya, böyle iyi.
Kötü böyle. Ya şöyle aralarına şey koyalım o zaman.
Tamam.
Tam bir ikilik daha koy şuraya, bir ikilik.
Tamam.
Heh. Şimdi buraya da aynısını. Eşit olmaz zorunda değil.
Ne yapak? Neyse. Onu kırarsan.
Karnım ağrıyor.
Öl geber.
Diğer tarafa da aynısını. Ay diğer tarafı yapmaya gerek yok. Aa.
Ama yapalım. <laughs> Boşu boşuna o kadar can almayayım. Lan. Abi neden vuruyorsun durduk yere ya? Sikeceğim <laughs> belanı.
<laughs> Terledim abi, ne yapabilirim?
Çekil anasını satayım.
Abi yalnız bak harbi bayağı gelişmedi mi? Yani bayağı.
Geçti tabii ki de. Bu da o kadar da olsun yani.
Şimdi şuraları biraz düzelteyim.
Şu kapımız hani tekli ya. Çift yapalım onu. Şunu kıralım.
Hmm, tamam.
Aa ama olmuyor. Bo boş ver, boş ver.
Neden? Ha aynen. Siktir et.
Oha. Ha, tamam.
Ha tamam.
otuz altı tane. İyi, kendi setimi yapayım.
O, kaç tane oldu sende?
Ben de şu an e, elimde otuz altı tane demir külçesi.
Oğlum yirmi dokuzdan fazlası gereksiz. Atsana bana. yirmi altı tane var bende.
E, ben bütün setleri yapayım, ondan sonra atayım. Şu demir zırh yaptım. Dem-
Abi setler yirmi dört tutuyor. Kılıç kılıçla birlikte yirmi altı. Kazmayla birlikte yirmi dokuz.
Şu kendi setimim bit, bit, bitiyor.
Geçen hesaplamıştım. <laughs>
He, yaptım kendi setimi.
Ne demişler? Neyse.
Bak. Al. Bunlar da senin. Attım.
Tamam atarsın.
Al. Al. Heh, verdim. Bu arada şu kömürleri koyayım ya. Şuraya koyayım.
Hmm.
Sana yetecek değil mi? Sonra e, eğer yani ikimize de
Yetecek değil, bayağı artıyor bana.
e, o zaman o zaman o zaman bana demir kılıç, sana da demir kılıç.
Vermesen, vermesen de full set yapabiliyormuşum. Oha abi baksana. Bak.
Ne oldu? Oha, bana da yapsana demir kılıç.
Al. Al on iki demir atayım, sen ikisini de yap. <laughs> Abi bayağı zenginleştik lan.
Çubuk lazım. Çubuk çubuk. Çubuk ver.
Ha, al. altmış iki tane wood. <laughs> Çubuk yaparsın artık.
kırk dakika olmuştur değil mi? kırk dakika.
Oho, geçmiştir abi.
Abi bilgisayarın ekranına yanlışlıkla tükürdüm. Her veletin yapacak.
Pis herif.
Abi yanlışlıkla oldu.
Ahaha.
Bilgisayarın ekranına sıçtım, batırdım. Çubuk lazım. Çubuk çubuk.
At, oğlum sana attım ya wood. Wood'ları çubuğa dönüştür.
Ee, şurada zaten. Ee, tamam tamam.
Aa, bayağı güzel oldu lan.
Oha yalnız bir ilk oyuna başladığımız hale bak, bir de şimdikine.
Oğlum daha daha bekle ya. on üç on üç bölüm çektiğimizde daha iyi oluyor. O değil abi, sana altmış iki tane odun atmışım, fazla oldu. Biraz birazını versene.
Bir saniye ba- balta yapacağım ben.
Şey için güzel bir şey buldum da. Ee,
Abi elimde yedi tane kaldı. Onunla da bir kal.
olabilir, daha var abi. Daha demirimiz olması lazım.
Pişiyor mu daha?
on tane daha fazladan var.
Al al. dört tane verdim.
dört tane arttı sana değil mi?
Evet.
Benden de on tane arttı. Tamam, on dördünü de koyalım.
Şimdi bak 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 bekle. Baksana bir baksana. Benim elimdekine baksana bir.
Tam bakıyorum.
Ve tek kılıcım yok bak. Bu bu bu.
Ama baltayı neyin nereye sokacaksın? Ben de tüh.
Abi işe yarıyor.
Kıskandım.
Şu üstteki chest'e koyalım artık biraz. Şu demir şey itemlarını oraya koy. Üstteki chest'e.
Abi demir itemleri ben yanımda götüreceğim ki.
Abi ölürsün falan.
Ben sen değilim, karıştırdın sanırım.
Lan ölürsün vallahi ölürsün he. altmış bu arada on tane kömür kalmış. Onu chest'e koy. Üstteki chest'lere de biraz koyalım.
Demir sadece şeyleri. Sadece iron eksi koyuyorum abi.
Sen abi şu kemikten ip yapalım. Ay e, ne, kemikten ip yapılabiliyor mu?
Hayır, kemikten kemik tozu yaparsın.
E, neyden ip yapılabiliyor? Koyundan mı?
Yünden. Yünler de koyunlardan çıkar. Koyunlar da yakınlarda vardı eskiden de ölmüşler herhalde. Ya da vardı da harcadık hepsini.
Bizde yün yok muydu?
Aa dur, fazladan yünüm var lan. Hatta ge-
Oğlum bu, bu etraf burada bayağı koyun var.
bir dakika.
Yalnız bu arada oyuna başlamış baş, başladığımız zaman hiç şey bulamadık. Ee, domuz, tavuk falan.
Hala da bulamadık ki. Şeylerle idare ediyoruz.
Aynen. At da bulamadık.
Çok boktan bir yerde doğmuşuz da bir köy iyi yani. Köyde olmasa.
Şu an videoda mıyız?
Oğlum hiçbir zaman videodan çıkmadık ki.
Ha, ne bileyim oğlum ben. Ne yapıyorum?
Ee, şey yapmaya çalışıyorum. Bir kere daha vurursan senin için iyi olmaz.
<laughs> Abi ölüyorum. <laughs> Kaç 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 kaç.
Gel gel gel.
Ah, açtım bitti, açtım ölüyorum.
Tamam tamam hadi. Siktir it.
<laughs> Bekle, yemek var.
Kırga.
Abi çok hard'da oynuyoruz ya, bayağı açlık hemen gidiyor.
Haklısın.
Sen on tane ekmeği ne ara yaptın lan?
Ee, buğdayları ilk bulduğumuzda.
Fark etmemişim. Hiç buğday kalmadı mı?
Kalmıştı, onlardan da ek- ekmek yapıp yedim. Hayvan gibi.
Şey yapayım mı ben? Ee, tarımda şu tohumlarla falan. Abi kova yapmadık.
Hemen gidip geliyorum. Hayır, bende kova var.
Aa versene bir. Şey yapacağım. Tarım şeylerini biraz yapayım.
Tamam az, az başlarız da şu anda ben benim bir yere gidip gelmem gerekiyor.
Oyunda mı gerçekte mi?
Gerçek. Oyun. <laughs> Karıştırdım anasını satayım.
Neredesin? T P olurum yanına. Olayım mı? Evi kaybedebiliriz.
Şart değil ama gelebilirsin yani.
Evi kaybedebiliriz. Kaybedebilir miyiz evi?
T P oldum.
Ya evin yakınındayız oğlum.
Koyun keselim, ip yapalım, sonra yay yaparız ikimize.
Oğlum koyundan ip ol, e, yünden ip olmuyormuş.
Ya hani oluyordu?
E, bir modla geliyor herhalde o.
Abi bence burada birinci bölüm bitirek.
Bir dakika. E, gerçi zaten üç dört bölüm çektim ki.
Keseceğim değil mi hepsini?
Hı hı. Oğlum.
Ne oldu?
Malsın ya, cidden malsın. Orası sınırsız su kaynağıydı.
<laughs> He.
Tekrar getiriyorum. Sınırsız su kaynağına ne kadar kovayla su, su alsan al bitmez. Tabi bir blok bir salak gelip bir blok koymadı sürece.
Yanlışlıkla hepsini toprak yaptım.
Yanlışlıkla değil mi? Bu da yanlışlıkla.
<laughs> Öldürme abi. Abi yapma abi. <laughs> Abi pardon abi. Neredesin abi? Neredesin? Neredesin oğlum?
Tekrar su alıyorum senin yüzünden.
Ama illa ki bana şu demir kılıcımı getirteceksin.
Al işte yine yanlış yaptım.
Şey yapalım mı? Ben P V P arena yapayım. Sonra savaşırız eğlencesine.
Vallahi P V P arena.
Abi evimizin yanına yaparız işte. Öldüğümüzde itemları alırız. Zaten yatağın orada doğacağız.
Gerçek survival'da P V P arena yapacaksın.
Abi eğlencesine diyorum.
Sen neyin kafasını yaşıyorsun abi?
Biliyorum gereksiz ama gene de eğlencesine.
Gereksiz, cidden gereksiz. Salak saçma şeyler, şeylerin peşindesin.
Ben yapıyorum, ben yapıyorum.
Yapma. Yapmayacaksın oğlum.
Abi yapayım işte.